Şimdi bu tabelanın tasarımını ben yaptım. Bir gün şurada oturuyordum. Baktım bir tabelacı getirmiş. 7000 lira istiyordu. 1,5-2 sene oldu. 7000 lira dedi buna. Tasarımını kendi yapacak. Buraya bakın. Özel bir LED sistemi yaptım. Hiç elektrik yakmıyor. Bunun özelliği mesela içeride otomatik akşam saat 8'de yanıyor. Gece saat 12'de sönüyor. Yazın kışın ayarını değiştirebiliyorsun 24 saat. Birdenbire adamın ticareti açıldı. Daha önce bakkal dükkanı diye sigara soruyordu. <laughs> Bir daire aldı. Herkesten gizliyor da ben söyleyeyim. İki tane araba aldı. İki tane mi? Üç tane deposu var. Yukarıda full doldurdu. 1,5-2 senede bir servet kazandı. Niye? Bunu gören mıknatıs gibi milleti çekiyor. Bakın küçücük bir tasarım. Neyse bu tabelacı getirdi. 7000 lira dedim. Ben yaparım dedim. Ya dedi sen dedi bayrak yapıyorsun, çiçek yapıyorsun. Tabeladan ne anlarsın? Dedim ya benim ticaret odasına kaydım var. 30 senelik sanayiciyim dedim. 30 yıllık. Yaparım dedim. Şüpheyle baktı. O tabelacı böyle elektrik sistemi tasarımını falan yapamıyordu. 5000 liraya yaparım dedim. 1,5 sene oldu. Dedim ya böyle bir harçlığım çıksın yeter dedim. Adam bir servet kazandı bir tabelayla bakın. Çünkü niye? Daha önce bakkal dükkanı diye kimse görmüyordu. Gören geliyor, gören geliyor. Hatay'ın Erzin ilçesine böbrek taşları, bel fıtığı, siyatik ağrılar, işte aşı vurdular, sıvı kaybından dolayı bütün hastalıklara sebep oluyor. İşte faydalarını saymakla bitmiyor. Milyonlarca insan Erzin'i duydu, gördü. Ben oraya gidiyorum, küçücük bir yer açacağım rehabilitasyon merkezi diye. Oradakiler de beni deli, enayi gözüyle görüp yaptığım iyiliği de salağa kandırdık diyorlar. Benim amacım orada bir miktar para kazanıp son darbeyi durdurabilmek. Sonra şehitlerimizin anısına bir firmayı kurayım. Bu fani dünyada kim kaldı ki? Siz kendi elinizle dağıtıp kendi hükmünüzü verdiniz. Milyonlarca insan Erzin'i duydu. Oranın belediye başkanının bile haberi yok. Şimdi ben oraya gitsem oraya faydam olur, zararım olmaz. Peki son darbe ne? 1993'te gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Devletin bütün birimlerinde somut delilleri var. Orada somut delillerin yerlerini söylediğim zaman hakikat ortaya çıktığında bütün darbecilerin akıl hastası, sahtekar olduğu ortaya çıkınca bu vatanın evlatları onları bırakacak, bütünleşecekler, darbe kendiliğinden duracak. Ve bu sır bütün insanlıkla ilgili olduğu için ister istemez dünya kamuoyuna düştüğünde Erzin'de bir karış toprağı satın almak imkansız olacak. O derecede değerlenmiş bir yer olacak. Şimdi ben gittim oraya, aklınca bana kazık attılar, kazığın aslını kendilerine attılar. Tekrar söyleyeyim, aklınca bana kazık attılar, kazığın aslını kendilerine attı. Ben orada o kadar masum insan var, 3-5 tane zalim. Zerre miktar akılları olsa, lan bu adama maddi manevi destek verelim, elinde çalalım, çırpmayalım.
Burayı artsın. Erzin tarih boyunca kimse duymadığı yer duydu. Burası canlanır. Artı bu hakikat ortaya çıksa burası dünyanın turizm merkezi olur. Bütün dinler gelecek. Din mensupları gelecek. Hak dini İslam dini diye akın akın Müslüman olacaktı. Şimdi gideceğim. Oradaki masraftan vazgeçtim. Bak aç kalıyorum. Burada da aç susuz 300-350 bin liradan fazla makine, malzeme aldım. Ondan da vazgeçiyorum, oraya gitmiyorum. Ne? Onlar bedelini öderler. Sonra bu hakikat ortaya çıkar. Yaptıkları da yanlarına kar kalır. 15 Temmuz olaylarında da aynısını yaptılar. 3-5 tane zalim, her şeyi bilen, hiçbir şey bilmeyen Erzin halkını üzerimize kışkırttı, iş yerimizi mühürledi. Son nefeslik bir canımız vardı, almaya kalktılar. Orada da önce güven veriyor. Bir vitrin var, orada onların olsun. Başını yersin yalnız ben onların iğrenç yüzünü gördüm mü dayanamayacak bir durumda. Ben her şeyden vazgeçtiysem orada özel eşyalarım var, biraz kıvır zıvır malzemelerim var. Onları alıp geleceğim. Ha, darbe. Bugünler en güzel günleriniz. Bütün dünyayı birbirine katacaklar. Rahmet kesilince yeryüzündeki bütün dostlar düşman olur. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince de bütün düşmanlar dost olur. Şu fani dünya kimseye kalmadı. Size hiç kalmaz. Şimdi rahmeti bilerek kestiler Alanya'da son darbe ve dünya o yüzden çöküyor. Ve sizi birbirinize düşman edip düşmanlığınızdan istifade edip bütün dünyayı birbirine kırdıracaklar ve en büyük faturayı da bu ülke ödeyecek. Bu görüntüye aldanmayın.